Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu mektup hakikaten İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu'nun İslam ile küfrün birbirlerine zıt olduğunu anlattığı mektup. Önemli o açıdan. İslam ile küfür birbirlerine zıttır. Biri bunlardan bir tanesine değer verirse diğerini hakir görüyor demektir. İslam'a değer veriyorsan küfrü hakir görmüş olursun. Ama sen küfre değer verirsen İslam'ı hakir görmüş olursun. Bu konuları epeyce anlattık. 2-3 bölüm okuduk oradan. Şimdi son bölümü onu da okuyalım inşallah. Diyor ki İmam Rabbani Kuddise Sirruhu ve kema ennel İslame, son bölümünü katarak okuyorum onu. Ve kema ennel İslame zıddül küfür. İslam küfrün zıttı olduğu gibi kezalikel ahiretu zıddü't dünya. Ahirette dünyanın zıttıdır. Ya. Ne anlıyoruz bundan? Bir adam dünyayı istiyorsa ahireti terk ediyor demektir. Ben dünyanın nimetlerini istiyorum diyorsa ne istiyor? Ahiret orada dursun ama bana dünya lazım demiş oluyor. Çünkü dünya ile ahiret birbirlerine zıt. İnsan ihtiyacı olduğu kadarını illaki karşılayacak helal yoldan. Bunda şüphe yok. Ama her şeyi isteyecek olursa işte zıttı istiyor demektir. Ahirete zıt olan şeyi istiyor demektir. Helal yoldan kazanıyorsa bir şey demez, denilmez. Ama gerçekten dünyaya aşırı düşkün olanların zamanla helal yolu terk ettiklerini zaten müşahede ediyoruz. Mevla Teala muhafaza eylesin. Hep bunu misal olarak veririm. Bir insan düşünün. Dünyada ne varsa, canlı cansız, hepsi ona ait. Ve canlı olanların hepsi de emrine amade. Adam 1000 sene yaşadı farz edin. 1000 sene, öyle 100 sene de değil. 1000 sene yaşadı. Her şey emrine amade. Sonuç? Öldü. Nasıl? İmansız olarak, Allah muhafaza eylesin. Bir adam daha düşünün. Sabah akşam yediği bir kuru ekmektir. Onun dışında da dünyaya ait hiçbir şey yok. O da yaşadı dünyada. Ne kadar yaşadıysa. O da öldü, ahirete gitti. Hangisi karlı?
Öbürü imansız gittiğinden dolayı ebedi cehenneme gidecek. Bu adam imanlı gittiğinden dolayı ebedi cennete gidecek. Elbette ebedi cennete gidecek olan daha karlı değil mi? Onun için dünya, ahiret birbirine zıttır. Bunu bileceğiz. Bir adam dünyanın peşinde koşuyorsa ahireti bıraktı demektir. Ahiretin peşinde koşuyorsa dünyayı bıraktı demektir. Ne mutlu dünyayı bırakıp da ahiretin peşine koşanlara. Allah'ın veli kullarının ortak özelliği budur. Ya. Kezalikel ahiretu zıddü dünya. La tectemi'u ihdahuma bil uhra. Dünya ve ahiretten biri diğeriyle toplanmaz. Yo, ben her ikisini de idare ederim. Öyle bir şey yok. Birine yöneldinse diğerine mutlaka ne yaptın sen? Terk ettin demektir. İkisi bir arada olmaz bunların. Zıtlar cem olmaz ki. Zıttıdır. Zıtların cem'i söz konusu değildir. Ve terkü dünya ala nevain. Ha, tamam terk edelim dünyayı. Bize ahiret lazım. Dünyayı terk etmek de iki çeşit olur diyor. İki nev'i, iki çeşit. Nasıl? Terküha ma cemî'i mubahatiha. Tüm mubahlarıyla beraber dünyayı terk edersin. Yani sadece ihtiyacın neyse onu görürsün dünyada. Onun dışındakine uzanmaz. İlla kadret zarureti. Bak zaruret miktarı müstesna. Dünyadayız. Hayatı devam ettireceğiz. Bir zaruret miktarı var. O müstesna. Ve hadel kısmı âlâ nev'ay terk et dünya. Bu kısım dünyayı terk etmenin iki türünden en üstün olandır. Bunu yapabilene ne mutlu. Vel uhra, ikinci türü ne, ikinci çeşidi ne bunun? Dünyayı terk etmenin. El ictinabu an muharramatiha. Dünyada haram kılınan şeylerden kaçınmaktır. Bunları İslam beyan ediyor. Onlardan kaçınacaksın. Daha ve müştebihatiha, şüpheli olan şeylerden de kaçınacaksın. Ma tenaum bi mubahatiha. Dünyada mubah olan şeylerle nimetlen. Onu sana Allah Teala helal kılmış, mubah kılmış. Haram kaç, şüpheli kaç. Böyle yapan kişi de hakikaten ne yapmıştır? Dünyayı terk etmiş, ahirete yönelmiştir. Radel kısmı eydan, bu kısım da azizun, kıymetlidir. Azizül vücudi cidden, gerçekten varlığı kıymetli bir durumdur bu da. Bunu da yapabilen öyle çok yok ha. Hususan fi hadihil ezman, özellikle bu zamanlarda, bu zamanlar dediğin ahir zamandayız be.
Biz neredeyiz şu anda? Ahir zamandayız. Ahir zamanda gerçekten bir adam mubahattan istifade ediyor, haramlardan kaçıyor, şüpheli şeylerden kaçıyor. Bu da kıymetli bir durum. Bunu da gerçekleştirmek öyle kolay değil. Bakın şiir. İki şey söyledi. Her şeyi terk ediyor adam. Mubahat da dahil. Sadece ihtiyacı kadarını kullanıyor. Mubahattan. İkincisi haramları, şüphelileri terk ediyor. Mubahattan istediği kadar istifade ediyor. İkincisi bu. Şimdi bir şiir okuyor bize, veriyor bize. Bu şiirde hakikaten durumu netleştiriyor, ortaya koyuyor tam. Ne diyor? İzâ kısne semâ'e bil arşi yenhatu. Gökyüzünü arşa kıyas ederseniz çok aşağıda kalır. Düşük kalır. Ve mâ alâhu in kısnâ bi ardin. Gökyüzünü yerle kıyas edersen ne kadar da yüksektedir. Öyle değil mi? Evet. Dolayısıyla burada dünyayı terk etmenin iki yolu var. Mubahatları da dahil, zaruret miktarı dışında tüm mubahat da dahil, muharramat, müştebihat hepsini terk etme bu arş mesabesinde. Bunu yapana ne mutlu. Veyahut da haram kılınanlardan, şüpheli şeylerden kaçınıyor ama mubahattan istifade ediyor sonuna kadar. Bu da ne gibi? Arş gibi değil, sema gibi. Bu da iyi ama öbürüne göre, her şeyi terk etmeye göre o kadar da iyi değil. Arşın altında kalıyor çünkü sema. Ya şu halde فَلَا بُدَّ بِالضَّرُورَةِ, zorunlu olarak ayrılık yoktur. Neden? مِنَ الْاِجْتِنَابِ عَنْ اسْتِعْمَالِ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ. Altın, gümüş kullanmaktan zorunlu olarak kaçınmak gerekir. Ve lebsil harir, erkeklerin tabii İpek elbise giymekten kaçınması gerekir ve emsaliha, ve bu emsal şeylerden kaçınması gerekir. Emsal dediğimiz ne? Mimma huve muharramun fi şeriat. Şeriatta haram kılınan bu emsal şeylerden Müslümanım diyen kişi kesinlikle kaçınmalıdır. Fi şeriatil Mustafaviyeti ala masdariha salatu ve selam, ki onun kaynağına Efendimiz'e salat selam olsun ve tahiyye. Fein hafizte evaniyed zehebi vel fiddati littecemmuli. Bak şimdi. Demek ki o dönemde İmam Rabbani Kuddise Sirruhu'ya çokça sorulan sorulardan biri bu. Onu özellikle ne yapıyor? İzah etmeye çalışıyor. Bu insanoğlu acayip bir varlıktır. Ya ne olacak? Evinde bir tas olsun işte. Ona suyunu koy, iç, yemeğini koy, ye. İkinci bir tas olsun. Yok. Altından olacak. Gümüşten olacak. Kıymetli olacak. Bunu yapmayın diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Dinde haram bu. Bakın o konuya giriyor şimdi. Ne diyor? Fein hafizte evaniyed zehebi vel fiddati, altın ve gümüş kapları evde muhafaza ediyorsun. Niçin? Littecemmuli ve zinetil beyt. Güzellik olsun, evin süsü olsun diye. Süs olsun diye altın gümüş tabaklar, çanaklar, kaşıklar neyse.
Fela be'se bihi. Eğer hakikaten sadece süs olsun diye eve koyuyorsan bunda beis yok. Terk evladır demek ha. Sakınca yok ama terk evladır demek. Bellehu mesahun fil cümle. Kısmen de olsa bir cevaz yolu var bunun. Ama velakin istimaluha, altın gümüş kapları yemek, içmek için kullanmak. Bir eyyi vecihin kâne, hangi cihetle olursa olsun kullanmak. O cihet dediğine min şurbil ma'in, su içmek ve ekli ta'amin fiha, bu kaplarda yemek yemek. Ve vad'il utri, koku koymak altın veya gümüş kap içerisine. Ve ittihadil mukhuleti, şirmedanlık edinmek bunlardan. Minha, bu altın ve gümüş kaplardan, özellikle altından ve gayri zalik ve başka şeyler, bunlar kullanım için bunları yapmak haramun, haramdır. Altın kaptan yemek mi yenirmiş ya? Haram bu. Vel hasılı, hasılı kelam ennel hakka subhanehu. 90 sıfatlardan birine kemal sıfatlardan muttasıf olan Hak Teala vessa'a. Bak geniş tuttu. Neyi? Dairetel mubahi. Cidden. Gerçekten mubah dairesini çok geniş tuttu ya. Allah Teala o kadar çok şeyi mubah kıldı ki insanoğluna. Yese yese bitiremez. Ama ne hikmetse insan, nefis ve şeytan insanı yasak olan, haram olan şeylere yönlendirir. Hatta inne tenaumati ve temettuati, nimetlenmek, faydalanmak, biha, bu mubah dairesinde olan şeylerle, ezyedu minha bil umuril muharrameti. Haram kılınan işlerden çok daha fazladır mubah dairesinde olan şeyler. Ama insan ne hikmetse illa harama heves ediyor ya. Çok enteresan bir şey. Hep Efendi Hazretleri'nin dediği aklıma geliyor. Kürsüden ben kaç defa dinledim. Bu nefis var ya, bu nefis. İnsana, aklına, hayaline gelmeyecek olan şeyleri yaptırır. Allah ve Resulü bir şey istiyorsa nefis onu istemez. Şeytan onu istemez aleyhillâne. Ya zıttını ister. Ve sana onu yaptırmak için seninle uğraşır. Ama şu bir gerçektir. İnsanoğlu şeytana veya nefse meyletmeyecek olsa ki meyletmeme elindedir. Allah Teala onu kendi eline verdi. Etmeyecek olsa ne şeytan ne nefis ona hiçbir şey yapamaz. Ama insan meylediyor maalesef. Ya ma enne fi istimalil mubahati rıdal hak. Artı mubah şeyleri kullanmada hakkın rızası var ya. Mevla razı senden. Şu dünyada Allah'ın bir kuldan razı olmasından daha büyük bir şey olamaz. Okumuştuk ayet. Bismillah. Ve rıdvanu minallahi ekber. Allah'tan en ufak bir rıza. Rıdvanun kelimesinin sonundaki tenvin taklil içindir. En ufak bir rıza her şeyden büyüktür ya. Allah razı oluyor senden ne demek ya?
Allahu Ekber. Onu bile kavramaktan aciziz ya. Kainatı yoktan var eden, her şeyi yoktan var eden Allah Teala senden razı oluyor. Bu ne demek? Ne muazzam bir şey. Ve fistimalil muharramati. Haram olan şeyleri kullanmada ise ne var? Sahatuhu. Allah Teala'nın gazabı var ya. İnsan Allah'ın gazabını çeker mi üzerine? Haram olan işleri yapar mı ya? Teala. Vel aklu es-selimu. Bak sağlam bir akıl. La yücevvizu asla, asla caiz kılmaz. Neyi? İhtiyare lezzetin faniyetin fiha ademu rıza mevlahu. Mevla'nın rızasının bulunmadığı fani olan lezzeti tercih etmez hiçbir sağlam akıl. Yahu bu dünyanın kendisi fani. İçindeki lezzetlerin hepsi fani. Sen bunları yani haram olan şeyleri yaparak ne yapıyorsun? Allah Teala'nın gazabını alıyorsun. Rızasını terk ediyorsun. Bunu aklı başında olan, sağlam akıl sahibi olan kişi yapar mı? Yapmaz, yapmamalı. Ya ma enne mevlahu cevveze lehu bedele tilkel lezzetil muharrameti el lezzetel mubahate. Artı Allah Teala haram kılınan bu lezzetlerin karşılığında helal kılınan birçok lezzeti de mubah kıldı. Mevla sana bunları mubah kıldı ya. Sen niye bu helallere gitmiyorsun da haramlara kaçıyorsun? Allahu Ekber. Büyük bir hastalık bu. Razakanallahu subhanahu ve iyyakum. 90 sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah Teala bize ve size rızk etsin. Rızık olarak versin yani. Neyi? El istikamete. Ah gidi ah. Ala mutabaati sahibi şeriat. Şeriat sahibine tabi olma istikametini, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşamış olduğu hayatı yaşamayı, istikamet odur. Nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yaşadıysa o şekilde yaşamak ve hayatı devam ettirmek. Onu rızık olarak Allah Teala bize ve size versin diyor. Dua ediyor bize İmam-ı Rabbani Kuddise Ruhu. Amin. Aleyhi ve ala aleyhi salatu ve tahiyye. Efendimiz'e salat, selam ve tahiyye olsun. Ve en bakın rücu'. Dönmek lazım. Fil muameleti. Bir iş mi yapacaksın? Müracaat et kardeşim. Rücu' müracaat yani dönmek, müracaat etmek. Dünyada dünyalı bir iş yapacaksın. Ne yapacaksan yap. Müracaat et kardeşim. Kime? İlel ulema, alimlere. Hangi alimlere? El müteverri'ine daimen. Sürekli takva üzere olan alimlere. Ha, ehl-i sünnet alimlere. Öyle her adama da müracaat edilmez. Allah korusun seni ne yapar? Tamamen yoldan çıkarır. Allah muhafaza eylesin.
Onun için İmam Rabbani Kuddise Sirruhu el muteverri'ine daim. Sürekli takva üzere olan, takva üzere olan alimlere sürekli müracaat etmek lazım. Müracaatımız hep onlara olmalı, başkalarına gitmemeliyiz. Vel istiftar minhum, onlara sormak lazım. Onlardan açıklama istemek lazım yapacağımız işler konusunda. Vel ameli bi muktada fetvahum, onların fetvalarının gereğine göre amel etmek gerekir. Ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Ecra'ukum alel futya, ecra'ukum alen nar. Ya sizden fetva vermeye en cüretkar olanınız, cehenneme girmeye en cüretkar olanınızdır. O kadar zordur fetva vermek. O kadar zordur ama günümüzde çay ocaklarına gidin, aman Allah'ım, fetvalar havada uçuyor. Hiçbiri mürekkep yalamış değil. Sadece öteden beriden bir takım kulaktan dolma bilgiler var. Başka hiçbir şey yok. Bu ne büyük felakettir ya. Bir insan kendini bile bile cehenneme atar mı ya? Bu kendini cehenneme atmaktır ya. Eğer bir konu üzerinde gerçekten araştırma yapmamış, o konuyu derinlemesine bilmiyorsan konuşma yahu. O öyle dedi, duy. Bırak onu sen. Bırak o öyle desin, ona soran gene alsın cevabını. Sen niye anlatıyorsun bu işleri sürekli? Açılmasın dini bir konu. Herkes müftü kesiliyor ya. Acayip bir şey. Herkes müftü. Hemen bana göre şöyledir, bana göre böyledir. Ben şöyle anlıyorum. O öyle demişti, oradan şu sonuç çıkar. Yapma bunu kendine ya Müslüman. Yapma bunu kendine. Ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Fetva vermeye en cüretkar olanınız, cehenneme girmeye en cüretkar olanınızdır diyor ya. Onun için bu konulara bilmeden asla girilmez. Dolayısıyla Müslüman bir şey bilmiyorsa soracak. Kime? Ehl-i sünnet vel cemaat alimlere. Oradan alacak, ona göre yapacak. Ya vel istifsaru minhum vel amelu bi muktaza fetvahum, fetvalarının gereğine göre de amel edecek. Fe inne tarikan necati, zira kurtuluş yolu huve şeriatu. Bitti. Kurtuluş yolu nedir? Şeriattır. Şeriat olmadan hiçbir şey olmaz. Ve ma ale şeriate. Şeriatın dışında olan kulluhu batıl. Hepsi batıldır. Bitti. Ne kadar net söylüyor değil mi ya? Allah razı olsun. Ne kadar net söylüyor ya. Sen kurtuluş istiyor musun dünyada? Bitti. Yaşayacağın şeriattır. Şeriatın ötesinde kalan ne kadar ahkam varsa hepsi batıldır. Kabul etmem diyor İmam Rabbani Kuddisi. Etmez zaten Müslüman, etmemeli. La i'tibare bihi lehu. Asla şeriatın dışında kalan ahkama itibar yoktur.
Olmamalı da. فَمَا بَعْدَ الْحَقِّ اِلَّا الضَّلَالِ. Mevla Teala öyle diyor. Hak'tan sonra sapıklıktan başka ne var Allah aşkına? Sapkınlıktan başka ne var? Ve selamu evvelen ve ahiren. Evvelen ve ahiren selam olsun diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Bu mektubu tamamladık elhamdülillah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.